Moğol baskısı hissetmeye başlayan Çin, savaş teknolojisine ağırlık vermiş. 1045 yılında ilk roketlerini keşfetmişler. Daha sonra Moğol Çinlilerden aldıkları miras ile 1258 yılında Bağdat'a saldırmışlar. Bu konuda hem insan gücü hem de mali kaynak açısından en ciddi araştırma Nazi Almanya'sında olmuş. 1942 yılında Nazi Almanyası düşman güçlerine misilleme yapabilmesi için intikam silahı adını verdiği V1 ve V2 kullanıma sokmuş. Hitler roket bilgilerinin Amerikalıların eline geçmesin diye Von Braun ve ekibinin ortadan kaldırılmasını emretmiş. 1945 yılında Von Braun ve 100 meslektaşı Amerika'ya kaçmış. Bizden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Abuzer, abone ol neredeydi ya?